Kırmızı halı röportajlarımızda karşımızda Ece Sükan var. Neden gözlüklesin?
İşte ben bunu anlatacağım.
Boğaza mı atlayacaksın? Anlat. Yüzecek misin?
Ee, hayır, bu esprilere <laughs> bence gerek yok.
Yok.
Çünkü gözlük bir aksesuar, bir tamamlayıcı.
Çok güzel.
Şaka yapıyorum. Hayır, e, bu look'u e, ta- marka söyleyebiliyor muyuz?
Çok güzel. Tabii ki söyleyebilirsin.
Ben artık kafam karışıyor.
Evet.
Ee, bu arada çok tatlısın. Sen de tekrar buluşmaktan çok mutluyum canım benim.
Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Orada e, şey e, komiklik, şımarıklık yapıyorduk da buraya taşıdım onu.
Tabii ki anlıyorum. Fark ettim, ben o komikliği bekliyordum bitmesini.
Evet. Evet. Ee, Balenciaga.
Aa.
Ee, Balenciaga defile runway look giyiyorum. O yüzden de tasarımcıya saygı babında e, look'u e, aynen styling'i e, şey yap
Styling'ini tam. Çünkü Ece Sükan bir işi yaparsa ya tam yapar ya da hiç yapmaz diyebilir miyim?
diyebiliriz. Çok teşekkür ederim ama çıkartabilirim. Senin de şöyle bir güzel gözlerini göreyim diyerekten.
Tamam, çok. Ah benim
Ee, evet öyle işte böyle. <laughs> Aceleye geldim, ben de ekstra çekim yapıyorum falan.
fark ettim. Ama her sene e, ELLEStyleAwards'da seni kırmızı halıda görmek, seninle konuşmak, acaba Ece ne giydi diye beklemek çok keyifli.
Evet. Oh, evet. Evet, teşekkür ederim. Çok mersi. Ben de seninle konuşmaktan.
Senin enerjin bambaşka. Yani zaten e, yani moda konusunda, stil konusunda bunu artık bir kenara koyduk diyebilir miyiz?
Yani ne bileyim işte.
Diyelim, ben diyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, ama içindeki yıldızı parlatışın, enerjin gerçekten dışarıya muhteşem yansıyor.
Çok mersi. Çok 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 teşekkür ederim.
Ben senin arkadaşın olduğum için senin her halini biliyorum.
Evet.
Her halinde yıldızsın.
Çok teşekkür ederim Tanem. Ne güzel bir enerji, motivasyon boost oldu bana. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen de öylesin. Işıl ışılsın. I love you.
Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederim. Ben de seni.
Bye bye. Şöyle bir iniyorum.
Evet. Şöyle bir in. Ben yokmuşum gibi davran Ececiğim.